Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a bildiğiniz gibi bugün on Nisan saat on birde yeni bir karakter gelecek. Adı Sprout. on altı saniye kaldı. Geliyor yani, geliyor. Bunun için üç tane çarda kutu biriktirdim. Burada yaklaşık elli tane var. Buradan elli tane açacağız. Sonra bu Raven Y T kardeşimin hesabı bu arada. Buradan ücretsiz dükkandan ne varmış? Jeton katlayıcı. Bunları alalım hemen. Ee, burada bir de mega kutu var. En son bunu açacağız. üç tane var. Bir tanesini ek video olarak çekeceğim. Çünkü o çar biraz garip. Ee, şimdi buradan Sprout geldim. Bakalım bakalım bakalım. Bir dakika. Evet, Sprout gelmiş. Şimdi on üç bin kupalık çarımızla kutu açılımına başlıyoruz. Evet, zaten ge-, ilk gelince hızlı hızlı bunları açacağız. Bayağı bir açacağız. sekiz taş verdi. Güzel. Yani bu çara çıkacağına pek ümit vermiyorum. Çünkü çoğu karakter var. dört tane falan çıkmayan var sadece. En kötü mega kutudan belki çıkabilir. Ama bir yavaş açtı, belki bir şeyler çıkabilir diye. Aa, çıkmıyor çıkmıyor. Hadi çık ya. Yıldız gücü falan ver, ona da razı. Ama ücretsiz kutuda olsa bir şey çıkacağına pek güvenemiyorum. Hadi ama otuz iki tane açmış. Aha, yıldız gücü verdi. Aksesuarmış lan. Roket bağlar. Brock'a ver. Ulan çıkar mı acaba? Hadi ya. Hadi ya, bari bir başka bir şey ver ya. Şu çara bir karakter çıkaralım. Ne zamandır çıkmıyormuş. En son bir Jackie çıkmış. O da ilk geldiğinde falan. Aa, don şey oldu. Çık artık, çık artık. Artık bakmıyorum sayılara. Gelirse gelir artık. sekiz elmas verdi. yirmi bir elmas. Ulan bari altmış tane elmasımız olsa da bir tane daha mega. Aha, bir tane daha elmas verdi. Kaç tane kaldı? on altı tane kaldı. Az kalmış lan. Hadi ver ya. Hadi hadi hadi. Ha, aksesuar. Penny'e verdi. Neyse, aksesuarlar da olur ya. Ne yapacağız artık aksesuarlarla yetinmeyi deneyeceğiz. iki yüz jeton katlayıcı verdi. Kutu biriktirmeyi çok sevdim ben. Harbi harbi çok sevdim. Çok iyi bir şey bence yani. Bu oyunda kutu biriktirmek önemli. Benim çarda şu anda altmış bir tane falan, altmış beş tane falan olması lazım toplam. Hadi bak, kastım böyle. iki tane verdi yine, Allah kahretsin ya. üç tane kaldı. Hadi sonuncuyu böyle bir totem yapıp açacağım bak şimdi. Ne yapıyorum oğlum, ben de biliyorum sanki. Evet, vermedi. Şimdi bu büyük kutulara girelim. Yok, yine vermedi. Hızlı hızlı açalım bunları. Şak kaç tane açacağız, hadi hadi. Ve mega kutuya geliyoruz. Yavaşça bismillahirrahmanirrahim. Ya hak altı dedi. Hadi bismillah, bir Sprout ver ya. Allah kahretsin ya. Meteor hızına senin var ya. Of ya. Neyse, en azından enerji falan aldık. Birkaç tane çıkardık. Şimdi diğer çarımıza geçelim. Evet, Sprout'u üç yüz elli al-, e, elması alabiliyoruz. Maalesef üç yüz elli elmasımız yok. Ama tabii ki Supercell gelip bize derse ki al buyur Kaan'cım şey taşını falan olabilir. Hadi şimdi bunları açalım hızlı hızlı. iki yüz jeton katlayıcı altmış bir tane var burada. İşte elli dokuz tane kaldı. Allah kahretsin, bu ne ya? Şey mi? Barley verdi. Belli belli. Bu da bayağı bir kardeşimle biriktirdim. Eyvallah kardeşime. üç tane elmas verdi. Hadi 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 hadi. Lütfen yani karakteri vermen lazım yani. altmış tane boşuna biriktirmiş olamam ben ya. O çardan çıkmaması normal. Aa, Mortis çıktı ya. Oğlum Mortis'i ne yapacağım ben ya? Ya Mort neyse, on kutudan bir karakter çıkardım yani. Yaklaşık yirmi kutu açınca bir tane daha çıkaracağım. İyi hesapladım ama. Hadi ya çık karakter. Yani Sprout çık yani. Karakter tabii çıksın ama yani Sprout önceliğimiz. Bu çarda yıldız gücü çıkması biraz zor ihtimal çünkü fazla karakter yok. Bu benim orijinal Raven hesabım. Ye ye Raven. Oğlum kırk tane kaldı. Hadi ya çık artık ya, çık artık. Artık hızlı hızlı açıyorum hadi ya. Ya başlayacağım senin Crow'una da Rico'na da ya.
Hadi. Bir tane kaldı. Hadi Sprout nerede? Bak Mortis. Allah Allah. Adamlar mega kutu açıyorlar, çıkmıyor. Bize de ücretsiz kutu açıyoruz. Yine çıkmıyor. Demek ki ne gerekiyor bu oyunda? Şans. Şunları bitireceğim ya. Büyük kutular açacağım. Hadi ya. Ver buradan da ver. beş elmas verdi. Kaç tane? altmış, elli dokuz tane şeyimiz oldu. Elmasımız oldu. Ama bir tane daha verse zaten şey açabileceğiz. Mega kutu açacağız bir tane daha. Hadi ya. Oğlum bir Sprout istedik. Çok mu şey istedik ya. Kutu açtık. Full kutu açıyoruz ya. Hadi ya. Çıkamadım ama abi yok. Yani son onun içine gireceğiz neredeyse. Bir çıkman lazım ama ya. Bak Sprout'u da geçtim. Karakter var ya. Gizemli bir karakter istiyorum bak. Şey istiyorum. Frank var ya, Frank rengi hastayım. Hadi hadi ya, on tane. Ama yani boşuna mı biriktirdim ben altmış tane? Bir tane için mi verdin bana ya? altmış altı tane Darryl, Rosa, Penny Bull. En uğurlu karakterimiz Colt alacağım. Nerede? Yok abi yok, çıkmıyor. Demek ki çıkmayınca çıkmıyor. Yani belki altı yüz tane falan biriktirseydik dört beş tane karakter çıkabilirdi. Son olarak üç tane de elmas verdi. yetmiş beş tane taşımız oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, hak. Ya hak diyemedim ya, hak diyemedim. Bismillah. Allah kahretsin, beş tane verdi ya. Jeton katlayıcılar al al al. Ne bu? Al şey al. Nerede? Nerede? Heh, El Primo'yu al. Al El Primo'yu al. Savaş kutusu bir tane de burada varmış. Aç anasını zaten. Bundan çıkmaz zaten. Allah kahretsin, bir şey çıkmadı. Lan yetmiş taşa gidiyorum, alıyorum lan bir tane de şey. Lan seksen mi? Allah Allah Allah. Dur lan, üç yok mu? Böyle indirimde bir şey. Maalesef alamadık bu Sprout'u. Diğer çarın videosu da yarın gelecek. Umarım sevmişsinizdir. Yani çıkartamadık, bir Mortis karakterini çıkarttık. O da bize ne faydası olacak bakalım. Mort- Mortis'le bir tur oynayayım hemen. Mortis'le bir hesaplaşma tek. Lan kaç gündür biriktirdiğim kutularımı açtım ve hiçbir şey çıkmadı. Olamaz böyle şey. Ama diğer çara en azından bir sürü yıldız gücü çıktı. Orada Carly's karakter falan çıkmadı maalesef. Mortis ne yapıyor? Yakın karakter herhalde. Bakalım. Aynen öyle. Gelin lan. Bunu alır mıyım? Lan lan girmeyin bana, girmeyin girmeyin. Bak bak Nita'ya bak, nasıl kovalıyor bizi. Oğlum bu vursa ölürüz lan. Aa arkamdan sıkıyor, ona bak. İyi kaçtım ha ama kaçamıyoruz hala. Şeyim yok hiç, enerjim yok ya. dokuz kişi kaldı. Hadi bakalım, ben geliyorum. Bunları alayım. Oo beş tane. Lan Rico bizi rahat bırakmaz ki. Benim gizemli karakterim. Lan durun lan, ortada kaldım bildiğin ya. beşinci olduk ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ortada bırakmadan bizi saldırıyor. Herkes bir saldırıyor. Sanki böyle saldırı butonu var bizim de. altı yüz tane jeton katlayıcımız varmış. Şey var. Şunlar da kalkacak diye duydum ama yirmi üç saat var. Allah. Ana bize hiç şundan da vermedi. Neyse arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Daha fazla size açıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night.